Değerli arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Sınavımıza, T R Y Ö S sınavımıza otuz dört gün kaldı. Güzel bir şekilde çalışmalara devam edelim. Motivasyonumuzu kaybetmeyelim. yirmi beş günde matematik bitirme programıyla ilgili bugün e, öğrencilerimizle buluştuk. Sorularını sordular. Programla ilgili gerekli cevapları verdik. Bir önceki videoda bahsetmiştim. Katılmak isteyen tüm arkadaşları bekliyorum. Bir daha duyurusunu yapmış olayım buradan. Evet. Güzel bir şova dönük bir soru yazdım bugün. I Q ve güzel de bir matematik sorusuyla bu videoyu tamamlayalım. Messi'de arkadaşlar Messi'yi dört, dört ile kodlamışız. Mbappe altı, FIFA üç, Ronaldo nedir? Messi'de dikey, Messi'yi yazarken dikey çizgi kaç tane kullanıyoruz harflerde? M'nin şu kenarında bir tane, bir tane de burada iki. E'de var üç. İ'de, İ'nin alt kısmında var dört. Mbappe'de M'de iki tane var. B'nin ilk kısmında var. Etti üç. P'de var dört. Şurada var beş. E'de de var altı. FIFA'da kaç tane? F'nin bir kenarı, evet, İ'de var. Diğer F'de var üç tane. Ronaldo'da kaç tane var? Ronaldo, bekleneni veremeyen Ronaldo. Ronaldo'da bakalım neler var. bir, iki, üç, dört, beş tane arkadaşlar. Cevabımız beş olarak bulunuyor. Şimdi devam ediyoruz ikinci sorumuza. İkinci sorumuz güzel bir matematik sorusu. dördü karşıya atarsam x eksi dört eksi kök içindeki şu ifadeyi sağ tarafa atarsam x bölü üç. İki tarafın karesini alıyorum. Karesini alalım. X kare birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi. Sağ tarafın karesi zaten x bölü üç. İçler dışlar yapalım. üç kere x kare üç x kare üç kere eksi sekiz x eksi yirmi dört x üç kere on altı kırk sekiz eşittir x. X'i de karşıya atarsak üç x kare eksi yirmi beş x olur. Eksi x eksi yirmi dört x eksi yirmi beş x artı kırk sekiz sıfır. Burada bu ifadenin çarpanlarına ayrıldığını görmeniz önemli. on altıya üç yazarsak eksi dokuz, eksi on altı, eksi yirmi beşi verir. Sıfıra eşitlediğimiz zaman x on altı bölü üç çıkıyor. Buradan da x eşittir üç çıkıyor. üç yazdığımız zaman üç eksi bir iki yapıyor, sağlamıyor. O zaman bizim on altı bölü üç olduğunu buluyoruz değerli arkadaşlar. on altı bölü üç de gelip yerine yazacağız. on altı bölü üçü kök içinde üç çarpı on altı bölü üç eksi üç çarpı on altı bölü üç yazarsak şunlar gidiyor. Kök on altı dört olarak çıkıyor. Burası da on altı, cevabımız eksi on iki olarak bulunuyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize sınavlarda, çalışmalarınızda başarılar dilerim.